Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir Yalı Çapkını dizisinin iki yıldızı aralarında tüm aşk dedikodularını bizlere sadece arkadaşız diyerek yalanlamışlardı. Daha sonra ise Marmaris'te birlikte çıktıkları tatilde samimi pozlar veren Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir aşkları böyle belgelenmişti. Daha sonra ise yurt dışına tatile çıkan ikili yurt dışında sevenleri tarafından birlikte çekilmiş pozları sosyal medyaya düşmeye başladı. İşte Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir aşkının belgeleri sizlerle arkadaşlar. Peki kimler Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir çiftini birbirine yakıştırıyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. İşte Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir aşkının dünden bugüne yaşanan kareleri sizlerle. Ayrıca sizler bu tarz videolar devam etsin istiyorsanız kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.